Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Anne beni tavşana dönüştürüyor.
Evet, bugün makyaj videosu çekeceğiz ve Asya'yı tavşana dönüştüreceğiz. Azra'yı da
Kediye. Azra ben, anne benim kulaklarımı da yap.
Evet, kulak da yapacağız sana.
Benim kulaklarımı da yap anne. Anne kırıldı.
Hayır, çıktı.
Çıktı.
Şöyle. Öncelikle bununla başlıyoruz. Yaklaş bakalım bana. Bakalım kamera. <laughs> Evet, gözüküyor musun? Bir saniye. Nasıl bir tavşan kulağı istersiniz hanımefendi?
Pembe içi pembe olsun.
Ha, içi pembe mi olsun?
Hı hı.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman.
Kulaklar. Güzel oluyor mu Azra?
Azra güzel oluyor mu kardeşi?
Evet, çok güzel oluyor anne. Evet, pembe şey oluyor. Anne, gözüme gelmişsin.
Dur bakalım.
Anne, gözünü kapat. Anne, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Anne bakacağım.
Hayır, daha şimdi değil. Bitmedi ki. Daha yapmadık.
Anne, içini pembe yap.
Yapacağız. Bakalım. Dur bakalım.
Anne gözümün içine girdi. Anne efendim. O zaman yüzünü hızlı yapacağım. Pırıltı yüz ister misin? Bence makyaj yapacağız.
Olmadı, dur.
Makyaj yapacağım, makyaj. Makyaj yapacağız. Yüzü süreceğiz. Bitiyor sonra saçlarını yapacağız. Elbise de giydireceğiz. Bir tane yap.
Yapacağız bakalım, dur.
Bir tane de yapacağız. Ne karamaya gözüküyor mu? Evet, çok güzel gözüküyor bıyıkları. Evet, çok güzel gözüküyorsun.
Şimdi içini pembe yapacaktık değil mi Asya?
Anne pembe bu.
Evet.
Onu siyah. Yoksa anne bundan olsaydı gerçekten.
Bir dakika.
Anne benimki de açık pembe olsun. Tamam.
Kulaklarımız içi pembe olur zaten.
Anne benim hanımefendi benimki de açık pembe olsun.
Öyle mi?
Açık pembe olsun. Çok güzel oldu anne. Çok güzel olmadı mı? Açık. Bence güzel oldu mu? Anne biraz kaldı garip garip kokuyor da.
Garip mi kokuyor? Makyaj kokusu olabilir. Otur bakalım Asya.
Anne çok tatlı oldu.
Olacak. Daha tavşana dönüşmedin. Dur bakalım.
Anne bu pembeden yapsaydın yapsın.
Şuraların beyaz olacak. Bekle.
Anne pırıltı da süreceğiz. Bunlardan da süreceğiz. Buna da süreceğiz. Buna da süreceğiz. Bunu da yanına süreceğiz. Bunlardan hepsinden yapacağız.
Hepsinden mi yapacağız Azra? Heyecanlı mısın Asya?
Hı hı. Ben de heyecanlıydım.
Çok mu?
Ama silme. Bu yapınca siliniyor değil mi?
Evet.
Anne sakın bizi banyo yaptırma. Makyajımız geçiyor.
Yüz boyamızı geçiyor.
Yok, bunu normal yıkamayla da çıkar.
Anne düştü.
Az daha dikkat et, düşüp döküyorsun hepsini.
Tamam. Hepsini dökmeyeceğim. Yani ben bunlardan yüz elimi sürüyorum.
Elini atma. <laughs> Bıdık.
Bu çok güzelmiş anne.
Bu değil mi?
Bak çok güzel. Nasıl bundan sürseydim.
Tavşanlar ne yer?
Avuç.
Başka?
Ne bir de boyoz.
Ne yer?
Boyoz.
Moroz değil, marul.
Marul.
<laughs> Başka ne yer?
Avuç.
Havuç. Başka?
Ama tavşanlar bir de ne yer? Bir böcek.
Böcek mi?
He. <laughs> Ay hayır anne. Marul yerler bir de.
Başka ne yerler?
Havuç.
Başka?
Patini yalar bile.
Patilerini mi yalar?
Hı hı. Çünkü onların da dili var.
Kediler ne yer?
Kediler de böyle patileri yalar.
Hı.
Şimdi ona ne yer Azra? Anne köpekler ne yer? Kemik.
Kemik mi yer?
He.
Hmm.
Mama da yer. Kedi mama yer. Kedi mama yer. Anne, Kedi mama yer.
Tamam. Tamam.
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Al kediler de kemik yer değil mi?
Evet. Şimdi sessiz kıpırdamayacaksın. Ben buraya çünkü bir kart çizeceğim.
Ay ben kendime Ne sürüyorum? Ay bak ben ne sürüyorum.
Aa. Oluyordu ama bu. Ha, bu öbürüymüş. Yanlış almışım.
Bu büyümüş.
Şöyle dur kameraya doğru. Burnunu yapalım. Dur, kıpırdama.
Anne her şeyimiz bitiyor ya. Her şeyimiz bitecek.
Evet. Bakalım bir dakika.
Biraz oldu elim.
Elini ama sürüyorsun, bozuyorsun Asya.
Ama anne kaşıyacaktım.
Kaşıyacak mıydı? Oo, dişlerini unuttuk kız. Şimdi dudağını kıpırdatmıyorsun, tamam mı?
Anne telefonda görebiliyorum. Dişler. Ah, köpek gibi gözüküyor.
Tavşan bence.
Bence tavşan. Vik,
Tavşanlar nasıl ses çıkarır?
Vik, vik, vik.
<laughs> Dur bakalım.
Kediler diyor.
Evet.
Kediler de diyor ki miyav, miyav. Tavşan, tavşan.
Dur, dur.
Hayır öyle deme.
Dur ama kıpırdama Asya. Heh, şimdi konuşabilirsin.
Köpeğe Anne bakayım. Anne anne bir de Aa!
Dur, daha bitmedi ama dur. Ama hayır, şimdi değil. Ama bitsin sonra.
Bunlar beyaz yap. Çok güzel oldu.
Dişlerinin içi de beyaz olur ya dişler.
Tavşan, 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 tavşan. Anne, anne abi, anne abi köpeğe benzedi biraz.
Hayır, bu tavşan bir kere.
Ama hayır, biraz köpeğe benzedi. Gözünü yaptı mı? Gözünü daha yaptı.
Bıyık yapacağız şimdi. 1, 2, dur bir dakika.
Bıyık, bıyık, bıyık. Anne köpeğe benzedi bu.
1, 2, 3.
Anne biraz köpeğe benzedi anne. Anne kedilere de bıyık olur.
1, 2, 3.
Kedilere de bıyık olur.
<laughs>
Bıyık, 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 bıyık.
Vik vik vik. Dur Asya, bir dakika gel bakalım.
Neden?
Dur, içindeki çizgisini unutmuşuz.
Kaşlarını. Ay buna ne?
Heh. Çok tatlı oldun Asya.
Ana, anladım.
Bak aynı burada. Bakabilirsin kendine.
Ay şu çok güzelmiş.
Çok mu güzel oldu? Bakayım sana. Nasıl oldu arkadaşlar?
Çekil Aa, ana çekil ben şey yapıyorum.
Tavşan güzel oldu mu? Şimdi sen kalk bakalım.
Ana ben kendimin fotoğrafını çektim.
Şimdi Azra gelsin. Şimdi Azra gelsin bakalım. Azra'yı da kediye dönüştüreceğiz.
Ana ben video çekeceğim.
Tamam, sen git kendine video çek. Biz şimdi Azra'yı yapalım.
Ama burada çekeceğim anne. Anne hepsi ben yerlerine koydum.
Evet, şimdi Azra'yı kediye dönüştüreceğiz.
Ana Azra'nın gözü kızarmış birazcık.
Burada. Azra, senin gözlerine ne sürmüşsün?
<laughs>
Şaşkın. Ne sürmüşsün benden gizli?
Ben bundan sürdüm.
Evet, belli çünkü kızarmış. Bak bakayım bana.
Bir de bundan sürdüm.
Şaşkın. Şaşkın şey seni.
<laughs>
Benden gizli gizli.
Evet, çünkü sen Asya yapırdın.
Şimdi seni de kedi yapacağımıza göre önce kedilerin...
Anne, anne ondan sonra bana avuç ver.
Evet, sana havuç veririm. Öncelikle kedilerin kulakları olur değil mi? Dur şimdi sessiz ol bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Kıpırdama.
Anne niye benim videom çekilmiyor? Ha?
Oo. Yaklaş.
Tavşan da, anne tavşan da oluyor değil mi?
Bana yaklaş biraz. Şöyle. Görünüyor musun videoda?
Anne tavşan da. Hey anne görünüyor, ben bakıyorum. Yok görünmüyor anne. Görünüyor.
Tamam. Kıpırdama Azra, kıpırdama. Senin de burnunu kalp yapalım.
Ben bakıyorum bak. Bak sen bak ben bakıyorum.
Ama kıpırdıyorsun, yapamıyorum. Azra. <laughs> Ama kıpırdama dur. Gözlerini kapat. Hı. Asya güldürme. Elim titriyor. Yapamadım.
Kedimiz de hazır oluyor anne.
Evet. Bizim küçük kedimiz.
Anne niye bunu atmışsın?
Dur bakalım.
Anne bunu yere atmışsın, gözükmüyor, ben bakıyorum. Ama bak gözükmeden. Anne sen bana bunu mu sürdün?
Onu da süreceğim daha. Parıltı da yapacağım size.
Tamam.
Şimdi seninkinin de kulaklarının içi pembiş olsun. Gel bakalım.
Tamam bakayım. Ama açık pembe sürdüm.
Ama açık pembem yok benim.
Anne var bak sana göstereyim.
Şu burada açık pembe görüyorum.
Bu da açık pembe.
Ama belli etmez ki.
Belli değil anne.
Etmez.
Bakalım ama anne bakın bir yedi yedi yapsaydım.
Anne bu, mor.
Evet, mora benziyor.
Yine pembe var.
Benim kulaklarımın içi mor yapmışsın anne.
Benimki de pembe yapıyor.
Azra, kediler ne yer?
Mama yer. Kedi maması.
Başka?
Bir de kemik yer. Ama evde kemik
Başka?
Anne başka bir şey yemiyor.
yok ki. Anne ama evde kemik yok ki.
Bakayım.
<laughs> Kıvırcık bıyıklar.
Küçük mü?
<laughs>
Bakayım.
Bak. İçi beyaz olacak da.
Bu yakını da yaptı. Göstereyim mi? Sana göstereyim.
Asya durur musun? Onu bittikten sonra gösterelim Azra'ya.
<laughs> Yine de oluyor. Bakayım. Ana gözüm üstüne evet.
<laughs> Şimdi gülme bakalım. Gülme, şurayı da boyayalım. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Asya tavşan oldu arkadaşlar.
Anne bana Azra, anne Azra bir de mama ver.
Bakayım.
Bana da bir tane avuç ver olur.
Öyle mi?
He.
O avuç mu? Havuç olmasın kız o.
Evde avuç var mı anne?
Ama mamayı sevmem. Mama.
Kedi maması yemez misin?
Anne evde kedi maması yok ki.
Tadı çok çok iğrenç.
İğrenç mi?
Kedinin mama yer ama. Mama yer.
Bazen şeyi alıyorlar kedileri. Çalıyorlar, çalıyorlar, ısıtı geliyorlar değil mi anne?
Evet.
O ıssız dönüşüyor. Fokus fokus diyorlar. Issız kediye dönüşüyorlar biliyor musun?
Hmm.
Sonra
Evet, bu da kedi oldu. Çok güzel oldu.
Sonra fokus fokus Sonra fokus fokus.
Bak.
Sonra fokus fokus dedi.
Bakayım Azra.
Dedi. Sonra
Ay çok tatlı bir kedi oldu.
Sonra
Ama kedilerin öyle dişleri olmaz ki. Olmaz. Olmaz.
Ama Azra senin ne dişleri var?
Çünkü o dişlek. Böyle yap. Hmm. Hmm. Buraya gel, görmüyorum seni. <laughs> Sana bakayım. Sana da sivri diş yapabiliriz aslında.
He?
Sivri diş yapabiliriz aslında.
Anne benim burama kayıp yapabilir misin?
Hadi bakayım. Kıpırdama ama.
Anne benim burama kayıp yapabilir misin bununla?
Azra. Asya bir dakika durur musun? Azra'ya diş yapıyoruz.
Anne çabuk video bitecek.
Yo, Azra'ya da sivri diş yapalım.
İnsanlar ona diye.
Bakayım. Aa, gerçekten güzel oldu.
Anne sonra
Dur içini beyaza boyayalım.
Ama anne çok oldu. Anne benim bu yana kayıp yapsana.
Ay.
Anne benim bu yana kayıp yapsana.
Gördün mü? Şimdi gel gözlerinin üstünü biraz sim yapalım. Kapat bakalım gözlerini, bana bak. Azra bak, dur. Pırıl pırıl parlasın. Şu gözünü de.
Sana bir şey soracağım. Sen benim
Dur, daha kostüm giyeceksiniz.
Kostüm mü?
Evet.
Anne ben Asmi'nin Anne ben Asmi'nin düğün elbisesini giyeceğim.
Bakayım Azra. Hayır.
Yani lütfen.
Gel seninkini de parıltatalım.
Anne benim burama kayıp yapamam. Ben de
Otur Azra, Asya sen de otur.
Ben bir kediyim.
Kedi misin?
Anne bir şey soracağım.
Miyavla.
Dur. Süme sen bundan bana kalp yap.
Tamam, sonra yaparız kalbi. Biz şu an seni hazırlıyoruz. Parıldatalım seni.
Bekle anne. Yapma anne yapma.
Dur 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 dur.
Yeter. Yeter.
Şunu da. Bana bak bakayım. Ay.
Anadan göster. Ana bir anadan göstereyim sana. Çok güzel
Aldım. Ay ben bunlar kalp yapacağım kendime.
Şimdi değil ama Asya.
Lütfen.
Asya ama şu an değil.
Ama bu yana yap. Ama bu yana yap. Ama geçerse.
Hı?
Geçerse.
Ne geçerse?
Kostüm, ben kostüm giyeceğim. Aslı'yı da yapacağız. Daha Aslı gelsin. Ama buraya da yap, buraya yapma.
Geçmez kızım, geçmez.
Yeter anne, yeter.
Hı?
Çünkü
Azra sen de gel canım.
Ama anne bak, mama ondan yapma, gıdıklanıyorum ben.
Gıdıklanıyor musun? Nasıl?
Gıdıklanıyorum gerçekten.
<laughs>
Gıdıklanıyorum. Arkadaşlar simsimez ki.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu donduralım.
Tamam.
Kostümlerini giysinler. Tekrar buluşalım.